Bugün temsil ettiği bir anlayış var deyince benim aklım direkt Gazze'ye gidiyor ve Gazze'ye doğru yola çıkan Sumud filosuna gidiyor.
Evet. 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 Elhamdülillah. Şimdi
O zaman da Nuh'un gemisi bir kurtuluştu.
ben onu bir sembolize edeyim. Nuh'un gemisi aslında bir tuğyan vardı o dönemde Hazreti Nuh'a karşı. Bir azgınlık vardı. Eğer azgınlık artarsa tufan kaçınılmaz olur. Her tuğyanın bir tufanı olur. Tuğyanınız azarsa, artarsa tufan ekiyorsunuz demektir. Yağmur beklerken fırtınaya kapılırsınız yani. Her tuğyanın bir tufanı olduğu gibi her tufanın da bir kurtuluş, o tufanın içinde bir kurtuluş gemisi mutlaka vardır. Hazreti Nuh'un gemisi o günkü tufanın içinde kurtuluşun adresiydi. O gün kurtuluşun o gemiye binmekle elde edileceği ifade ediliyordu ve oraya binenler kurtulmuşlardı. Ama o gemi bugün İslam gemisidir. Kur'an gemisidir. Şimdi buradan teşekkür edeyim. İlk cümleyi oradan duymuştum. Bizim Bayraktar Bayraklı hocamız, o gemi bugün Kur'an gemisidir, İslam gemisidir. Evet, aynen öyledir. Ama o gemi bugün başka gemidir de. Bugün Gazze'de yaşanan bu korkunç insanlık dramı, bu tarihin görmediği türden büyük bir yani soykırımın yaşandığı bir ortamda hani vicdanlı ellerin ister batıda olsun, ister uzak doğuda olsun, ister bizim coğrafyada olsun, ister nerede olsun, azgınlığın tavan ettiği dünyada azgınlığın karşısında duyarlılıkların da en az onlar kadar varlık göstermesi için bu gemiler sembol gemilerdir. O günün kurtuluşunun adresi olan gemi neyse bugünün o filosu da benzer bir anlayışı temsil eder. Vakti zamanda Mavi Marmara nasıl bizim için kıymetliydiyse, nasıl Madeleine o İtalyan gemisi bizim için çok kıymetliyse, kim Gazze'ye yardım için koşuyorsa,
Bu bugün tabii bir gemidir.
yani denizdendir, karadandır, havadandır.
Tabii.
Adamlar havadan oraya paraşütlerle işte gıda götürüyorlar.
İşte o sorgulanır hocam, o büyük bir soru işareti. Altında kalıp insanlar eziliyor tabii, o başka bir şey.
Ha öyle de işte düşün ki bunu daha normal yapma imkanı yokken oradan başka felaketlere de icabında insanlar elini açabiliyorlar. Kim Gazze'ye nasıl ulaşabiliyorsa Onlar bu ümmetin gülen yüzüdür. Onlar bu ümmetin cahı selamet adresleridir.
Ne güzel söylediniz.
Kimse, her kimse nereden geliyorsa, nasıl bir katkı veriyorsa bu zalimlere karşı, bu Siyonistlere karşı kim insanlık onuruyla, bu bir din duruşu değildir. Bu bir insanlık duruşudur. O görüntülerde bakıyoruz. Öyle başkalarının başka burun kıvırarak değerlendirme yapacağı bir takım insanlar orada canlarını ortaya koyuyorlar. Her türlü değerini o Filistin için, Gazze için seferber ediyorlar.
Mücadele, direniş.
Oraya yardım için kim en küçük bir şey yapıyorsa onu kardeşimiz bilir. Onu bağrımıza basarız. Ve ben Hazreti Nuh'un gemisini konuştuğumuz böyle bir dakikada hatırlattığınız için teşekkür ederim. O geminin bugün yine var olduğunu, üstelik gemi türünden var olduğunu ama meselenin gemiden ibaret olmadığını, oraya ulaşabilecek her türlü imkanın bu Hazreti Nuh'un kurtuluş adresi olarak gösterdiği geminin sembollüğünde bir hakikat değeri taşıdığını bu vesileyle ifade edeyim.
Olmadı.
Kardeşlerimizin duyarlılığını göğsümüzü kabartan, bizi hiç olmazsa ufacık da olsa evet vicdanlar varmış ve bunun yöresi önemli değilmiş, coğrafyası önemli değilmiş, hatta ırkı önemli değilmiş, dini önemli değilmiş, cinsiyeti önemli değilmiş, yaşı önemli değilmiş. Nice çocuk yaşlardan yaşlı yaşlı ihtiyar insanların da oraya doğru nasıl seferberlik ortaya koyduklarını görüyoruz ve insanlık onurunun bu zulmü inşallah yeneceğine dair bir göğüs kabartıcı işlemlerin bir taraftan da sürdüğünü görmekten derin mutluluk duyuyorum.
Evet.
Hazreti Nuh'un gemisini bugün yaşayan bir gemi olarak da sembol olarak hayatımıza taşırsak doğru bir okuma yapmış olabileceğimizi ifade etmek istiyorum.
Evet. Şunu da unutmadan tabii, gemiye uzaktan bakmakla gemiye binmek arasında hem eylemsel hem de derin bir mana farkı var.
Elbette hiç olmazsa şüpheli bakmamayı hiç olmazsa becermek lazım. Adam fedakarlık yapıyor, gerisi buradan işte ne bileyim yorum yapıyor.
Becermek lazım.
Hiç hoşuma gitmiyor. Yani adam canını ortaya koymuş. Muhtemelen başlarına sıkıntı gelecektir. Ama buna rağmen başka milletlerden, başka coğrafyalardan, başka dinlerden, başka kültürlerden insanların bu insanlık davasını sırtlandığını görmek bizim için büyük bir huzur vesilesidir. Kardeşlerimin hepsine canı gönülden dua ediyorum.
Allah razı olsun hepsinden.
Destek olduğumu ifade etmek istiyorum.
Hocam şimdi